Akdeniz'den Toroslara da şimdi bir telefon konuğumuz var. Hatay Talasemi ve Orak Hücre Anemi Hastalıkları Derneği Başkanı Sayın Burhan Kerimoğlu bizlerle. Alo.
Efendim Sayın Başar.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Hemen biz sağ olun efendim sormak istiyoruz. Talasemi ve orak hücre anemi hastalıkları ile ilgili konuşacağız bugün. Hastalığın tanımıyla başlayalım efendim.
Evet.
Buyurun.
Şimdi Sayın Başar, talasemi sizlerin de bildiği gibi halk arasında Akdeniz anemisi olarak bilinmektedir. Özellikle daha bebekliklerinin 6. 7. aylarından itibaren erken çocukluk döneminde başlayan çok ciddi bir kan hastalığıdır. Tabii ki bu hastalığın sebebi nedir? Genetik olarak anne ve babadan genler yoluyla aktarılan bir rahatsızlıktır. Anne taşıyıcı, babamız taşıyıcı ise her evlilik, her gebelik döneminde %25 hasta, %25 sağlıklı, %50 taşıyıcı bebek olma ihtimali vardır.
Evet.
Bundan dolayı bu anneden babadan ırsi olarak aktarılan genetik bir kan hastalığıdır.
Şimdi nikah öncesinde gelin ve damat adayları bu testi yaptırıyorlar.
Talasemi. Evet. Evet.
Talasemi testi özellikle yaptırılıyor.
Evet.
Burada belki bir teşhis edilme şansı oluyor. Diyelim ki iki tarafta da var ya da işte bir tarafta var.
Hı hı. Evet.
Buna göre ne yapılması gerekiyor ve siz bunun dışında bu hastalığın teşhisiyle ilgili neler söylersiniz?
Hı hı. Şimdi bu konuda özellikle diyelim ki evlenecek genç çiftler, ilimiz için konuşuyorum. Hatay bölgesinde 3 tane talasemi kan testinin yapıldığı, diğer adıyla hemoglobin elektroforez dediğimiz özel ayrıcalıklı bir testtir. İşte Hatay Halk Sağlığı İl Müdürlüğü bünyesinde, Hatay Antakya Devlet Hastanesi Talasemi Merkezi biriminde, İskenderun Devlet Hastanesi Talasemi Merkezi biriminde evlilik öncesi kan testleri yapılır. İki çiftimiz geldi.
Evet.
Müracaat ettiler. Kanları alınır. Hemoglobin elektroforez testleri bakılır. Bakılan testte her iki kişi taşıyıcı iseler ilgili hekimler tarafından bir danışmanlık hizmeti verilir. Buradaki danışmanlık hizmetinin amacında hastalığın öyküsü anlatılır. İşte hasta bebek doğduğunda hastanın yıllar yılı yaşadığı süreç içerisinde çekmiş olduğu sıkıntılar, annenin babanın yaşamış olduğu sıkıntılı süreçler anlatılır.
Yani evliliklerine bir engel olmaz değil mi bu hastalığı taşıyor olmaları?
Yani tabii kesinlikle herhangi bir engeli yoktur. İki taşıyıcı evlenebilir ama evlilik dönemlerinde gebe kaldığında bayan özellikle 8 ila 12.
Evet.
hafta bizim için birinci süreç önemli olan ve daha sonrasında 23. haftaya kadar giden bir sürecimiz vardır.
Bunun bilinciyle hamile kalındığında kontrol edilebilir değil mi hastalık?
Nedir? Hı hı. Kesinlikle yani kadın doğum uzmanının takibine giriyorlar.
Evet.
Burada özellikle diyelim ki iki taşıyıcıdan bayan gebe kaldığında perinatal tanı dediğimiz tanı testine yönlendirilir. Buradan anneden alınan bebeğin kordon bağından alınan sıvı örneğiyle burada bebeğimiz hasta mıdır, taşıyıcı mıdır yoksa sağlıklı mıdır diye bir test yapılır. Yapılan test akabinde ilgili kişilere bebeğin durumu aktarılır. Zaten taşıyıcı ve sağlıklı ise bebeğin doğmasında herhangi bir problem yoktur. Çünkü taşıyıcılık bir hastalık değildir.
Hı hı.
Sadece hasta ise gebeliğin sonlandırılması yoluna gidilir. Tabi burada da zoraki, ısrarcı olunmaz.
Bu arzu edilen bir şey değil. Evet, evet.
Tabi yani ısrarcı da olunmaz.
Peki efendim, kendisinde talasemi olduğunu birisi anlayabilir mi?
Hı-hı.
Yani bunun teşhisi nasıl yapılıyor? Nasıl bilebiliriz Akdeniz anemisinin olup olmadığını kendimizde? Belirtisi nedir?
Yani şimdi bunu belirti olarak vermez. Belirti dediğim gibi özel olarak yapılan bu hemoglobin elektroforez kan testiyle.
Sadece oradan mı belli olur? Onun dışında biz hani ne bileyim normal kansızlıkla o yüzden mi karıştırıyoruz acaba?
Şimdi şöyle, yani şu şekil, diyelim ki siz bir rahatsızlık döneminde hekime gittiniz. Hekim dedi ki size işte hemoglobin değerinize bir bakayım. Yani kan seviyenizi bir ölçelim. Orada kan seviyenizde herhangi bir normal statünün altında, değerlerin altında bir düşüş var ise MCH, MCV olaylarında hekimin aklında bir soru işareti uyanır.
Hı hı, hı hı.
İşte karıştırılmaması için bölgemizin zaten tipik hastalığıdır bu.
Evet.
Çukurova bölgesinin. Sizinle ilgili dal uzmanına yönlendirip işte bir elektroforez baktırıp taşıyıcılık var mıdır yok mudur buna bakılır. Yoksa zaten demir eksikliği anemisiyle de karıştırılabiliyor çoğu zaman.
Evet.
Hani bir demir eksikliği de oluyor.
Peki hasta kişilerin yaşadığı sıkıntılar neler Sayın Kerimoğlu?
Yani özellikle şunu belirteyim Sayın Başar. Bizim hastalarımızda en önemli sıkıntıların başında eğitim konusu gelmektedir. Çünkü daha 6. 7. aydan itibaren siz hasta olduğunuz anlaşılırsa tedaviniz yoğun bir süreçte devam ediyor. Kan alıyorsunuz 21 günde bir, aldığınız kanlarla ilgili işte biriken vücuttaki demiri atmak için çeşitli demir şelasyon ilaçları kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Bu süreç içerisinde devam ettiğinizde eğitiminizde aksamalar yaşıyorsunuz.
Evet.
Artı bunun yanında özellikle ilerleyen yaşlarda, genç dönemlerde bir osteoporoz dediğimiz kemik erimeleri ortaya çıkabiliyor. Bunun akabinde eğer siz eğitiminizi güzel bir şekilde tamamlayamamışsanız, yürütememişseniz ilerleyen dönemlerde işsizlik problemleri çok ciddi baş gösteriyor. Bunun yanında özellikle psikososyal sorunlar ön plana çıkıyor. Sağlıklı bir arkadaşınız var. O düzenli bir okul yapıyor veya düzenli bir spor aktivitesine katılıyor. Siz biraz daha geri kalıyorsunuz.
Bundan dolayı da özellikle hastalarımız, ya neden ben, neden işte hastayım, sürekli bunları yap.
Tedavi süreciyle ilgili yaşanan sıkıntılar bunlar. Ben şunu öğrenmek istiyorum. Belki de tam olarak anlayamadım.
Evet. Hı hı.
Hani bir halsizlik, yorgunluk, sinir, stres, onun yani sadece bu testle mi ortaya çıkan bir şey?
Hı hı.
Hani bu tedavi sürecinde yaşadığımız bir konfor azalması, evet.
Hayır, bu
Onunla ilgili sormuştum efendim. Buyurun.
şimdi tedavi sürecinde yani yaşanan bir sıkıntımız yok. Günümüzde tıp olduğu kadar ilerledi.
Evet.
Yani eskiden çok ciddi sıkıntılar yaşanırken bir kan bulunmaması, yani özellikle 2006'dan bu yana Türk Kızılay'ın Sağlık Bakanlığı'yla protokolleri çerçevesinde bir kan temini oldukça rahat. Artık Türk Kızılay'ı kanınızı temin ediyor.
Hı hı.
İlgili sağlık kuruluşuna filtreli bir şekilde, işte bunun yanında en iyi şekilde ışınlanmış durumda. Yani her şeyle dört dörtlük temiz bir kanın teminini sağladıktan sonra siz hastanıza bunu güvenilir bir şekilde takabiliyorsunuz.
Hı hı.
O da hayatını idame ettiriyor. Daha öncesinde bununla beraber birçok bulaşıcı hastalıklar gündeme gelebiliyordu kan yoluyla bulaşan.
Geliyordu maalesef. Evet.
Tabii ki yani ama şimdi Türk Kızılay'ın uhdesinde yürütülen bir program olduğu için tek elden güvenli bir kan temini konusu var. Özellikle bu yönde tedavide bir sıkıntımız yok. Sadece hastaların sıkıntı boyutu zaman zaman işte tabii ki kan bulunmadığında tedavi süreci gününden 3-5 gün aksıyor. Tabii o kan takılmayınca hasta kendini halsiz, yorgun, bitkin, yani hayattan, evet, hayattan biraz daha kopmuş hissediyor.
Heh, işte bunları soruyorum. Evet, evet.
Yani burada siz kanı takıldıktan sonra tekrar bir çiçek gibi açmış oluyorsunuz. Yani o kan sizin hayatınızı 21 gün daha böyle enerjik bir şekilde devam ettirmenizi sağlamış oluyor.
Evet, evet. Evet. Hatay'da, Hatay genelinde nasıl çalışmalar yapıyorsunuz hastalığı engellemeye yönelik?
Evet.
Var mı bununla ilgili bir şey efendim?
Şimdi biz bu konuda özellikle Talasemi Derneği olarak Hatay ilimizde özellikle toplum eğitimine önem vermeye çalışıyoruz ki dünyada kabul görmüş hastalığı önleme yönelik en büyük çalışmalar eğitimdir. Biz bununla ilgili 2013 yılında Hatay ilinde talasemi ile mücadelede Halk El Ele projesini yürüttük. Burada da Medical Park Özel Göztepe Hastanesi'nin ana sponsorluğu oldu. 150.000 TL maliyetliydi. Ciddi anlamda bütün ilçelerimizi gezdik. En yoğun yerlerde, en kalabalık yerlerde bir el broşürü dağıtmak, bir talasemi tanıtım filminin dağıtımı.
Hı hı.
Burada taşıyıcılık nedir, hastalarda neler olur? Bunların detayı sağlık çalışanlarımızla beraber ciddi bir şekilde halka anlatıldı. 60 bin kişiye ulaştık.
Bunun akabinde biz kendi imkanlarımızla özellikle ilkbahar, yaz aylarında mahalle ziyaretlerimiz olsun, işte bunun yanında ev ziyaretlerimiz olsun, toparlayabildiğimiz kişilere bu hastalığın ne derece önemli, ne derece ciddiyet arz ettiğini, ki bölgemiz yoğun bir taşıyıcılık potansiyeli de var. Hani bazı bölgelere bakıyorsunuz %30-33'lere kadar çıkan bir taşıyıcılık oranı var. Deniz sahili olan bölgelerimiz, İskenderun olsun, Samandağ ilçemiz olsun, Arsuz ilçemiz olsun.
Evet.
Diğer taraflarda da taşıyıcılığı göz önünde bulundurduğunuzda bu defa ister istemez eğitimle insanları aydınlatma yönüne gidiyoruz.
Evet Kerimoğlu.
Bu da bizim için çok önemli.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz bizleri aydınlattığınız için. Çalışmalarınızda başarılar ve devamlılık diliyoruz efendim.
Rica ediyorum. Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz, evet, Hatay Talasemi ve Orak Hücre Anemi Hastalıkları Derneği Başkanı Burhan Kerimoğlu yayın konuğumuzdu.
Sağ olun. İyi yayın.
Bir müzikle devam ediyoruz.